Ya.
Detaylı bir de söylüyor ya.
Abi çok detay <laughs> veriyor evet söverken.
Nerelerdesin ya?
Şimdi konuşturma beni amına koydum çatla.
Ya bak bunlar kabul edilebilir yine de yani bence olmaması lazım ama.
Teyze ne yaptın sen ya? Küfürbaz teyzeyi tanıyor musunuz? Evet.
Satın mı alacak beni tanıyacak?
Tanımasın mı?
Aga vallahi yüzünü güldürsün hep mutlu olduk. Kardeşim benim teşekkür ederim.
Abi sen tanıyor musun küfürbaz teyzeyi?
Ben bir videoda seyrettim.
Videoda seyretmiş bak. Ünlüsün teyze.
Aa, bu teyze Bursalıymış.
Amına koydum çatlakları sizi ya.
Bir dakika gitme, seni bırakmam. Seni bırakmam. <laughs> Abi. Merhaba abi.
Ben abi miyim?
Sen abi değilsin, abiye dedim. Teyze ne yapıyorsun? Nerelerdesin ya? Seni arıyoruz aylardır ya.
Boyum küçük gözükmüyor. <laughs> Evet.
Gözükmüyor. Nasıl gözükmüyor? Sen kilo mu aldın ya?
Herhalde almışım.
Kaç kilo oldun?
Ne bileyim sormadım ki, sormam lazım.
Tartı yok mu?
Ta
Abi teyze mutlu ama ya. Yani bu açıdan değerlendirmek lazım.
Evet.
Biraz sen sakin demişsin.
Ukrayna'dan Dur 9 aylık çıkmadım dinle amına koydum çatlağı.
Acaba bahseden palyaço bu teyze mi?
<laughs> Ukrayna'dan görmüşler beni, orada çektiler ya.
Evet. Evet.
<laughs> Şimdi polis gitmişler karakola. O teyze bulun bize, görüntülü göreceğiz. Almanya Ukrayna varmış.
Ukrayna'dan görmüşler.
Ha. Ondan sonra polis geldi kapıya, hadi gidiyoruz. Dedim ben kimseye bir şey yapmadım. Niye götüreceğim beni?
Polis kapıya geldi.
<laughs> Çağırma.
Eyvah.
Seni de Ukrayna'yla görüntülü görecekmiş.
Eyvah. <laughs>
Gittim oraya polis karakoluna orada. Verdim bir o onun üstüne çıkıyor da beni görüyorlar görüntülü.
Evet.
Birinin dudağında uçuk var. Dedim amına koydum. Sikin büyük gelmiş dedim. Karnı amına
Oo!
acıtmışsın dedim.
Teyze.
Eyvah.
Oradan dedim ısırmış sıkmış amına seni. Sakladı onu.
Oo!
Orada.
Detayın detayının detayı bu ya.
Şunu
Abi bu Umur Afa'nın detayının çarpı 2'si çarpı 3'ü ya.
sakladı. Bak şimdi ablalara soralım. Gel, gel
Detay verme teyze.
Abi bir de orası Ulu
ablalara soralım. Gel
<laughs>
Cami ya.
şöyle.
Sor bakalım.
Abla şimdi teyze meşhur oldu.
Ha.
Küfürbaz teyze.
Ha.
Tanıyor musunuz? Tanıyor musunuz? Siz tanıyor musunuz?
Tanımıyoruz.
Tanımayan yok anasını satayım.
Tanımıyoruz. Tanımıyoruz.
Meşhur değil misin? Bak işte meşhur.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Meşhur.
Ne var şu arkadaşla bir çay ısmarlasan şöyle.
Şimdi gel kafana vurursan çıkarım tepene senin ha.
Ya. Ya.
Al işte ya.
Teyze. Tamam teyze sen söyle çayı, ben parasını vereyim. Arkadaşlara çay söyleyelim. Bunlar küfür hiç etmemişler hayatında.
Ha.
Görmemişler, duymamışlardı.
Küfür etmez ama teyzem.
Çok rahatlıyorum ama.
Ama ayıp olur erkek.
O boş ver sik amına ayıp diyen daha çok yapıyor. <laughs> Öyle deyince bir daha demiyorlar.
Ya sen çok meşhur oldun. Herkes bak sen neredeyse kalkıp hazırlığa geçecekler teyze ya.
<laughs> Herkes telefon açıyor. Geçenlerde 50 tane polis çekti telefona, beraber çekildik.
Bak herkes bize bakıyor, görüyor musun?
Baksın anasını satayım, bakan gözün hakkı varmış.
<laughs> Bakan gözün hakkı varmış değil mi?
<laughs> Evet.
Dedeler de bakıyor bak.
Boyum küçük. Ondan herkes görüyor.
Senin boyundan şikayetin var galiba ya. Hep boyun küçük diyorsun ya.
Allah çok şükür.
Ne
Allah'a çok şükür. Baba bu da o zaman şey.
yapayım?
Boyun küçük diyorsun.
Yalan mı?
Uzun köprülü müymüş bu teyze?
Yo değil
Umur'un annesi falan çıkmasın bizim.
ya. Minyon tiplisin ya.
<laughs> Aman yarabbim.
Teyze bak. Bak teyze bak bak bak. Gel abi gel. Abi gel.
Yürü kıpışı gözünü siktirme bana.
Tanıyor musun abi? Kim abi?
Teyze güler kişi.
Ne?
Güler kişi teyze.
Gülüyor mu?
Güler yüzü diyorum teyze.
Güler yüzü. Gel abi sen de güler misin abi?
Yok işim var benim, bir dakika gel sonra.
Ya 2 dakika gel abi.
Gözünü kıpmış amına koydum, dünyadan haberi yok.
Gel. Gel.
Ya abi bilmiyorum, ben istemem yani bir teyzenin böyle küfür etmesini.
<laughs> Şimdi burası senin bölgen galiba. Herkes seni tanıyor burada.
Evet, isterse tanımasın.
Mesela bunlar tanıyor mu gençler mesela teyze? Sen küfürbaz teyzeyi tanımıyor musun?
Tanımıyorum abi.
Bursalı meşhur küfürbaz teyze.
Küfürbaz Haydo'yu biliyorum ben.
Teyze tanımıyormuş seni. Nasıl yakışıklı çocuk değil mi?
Ya, ha, sana ne amcık?
Kırmızı giymiş. Kırmızı giymiş ama bak. Kırmızı.
Ya bu ama çok kışkırtıyor yani. Teyzeyi bu hale düşüren bu bence.
Küfür etsin diye yapıyor ya.
Evet, küfür etsin diye. Yani bu da hoş bir şey değil bence. Yani teyzeyi küfür... Oha, 2 saattir yayında mıyız lan?